Değerli izleyicilerimiz, eğer yollarda tırlar gidip geliyorsa, eğer köylerde bacalar tütüyorsa orada hayat var demektir, orada ekonomi var demektir, orada yaşam var demektir, orada ticaret var demektir. Gökbel köyündeyiz, gördüğünüz gibi baca tütüyor. Burada mutlaka bir şey olması lazım diyoruz. Değerli dostlar, şöyle ilerliyoruz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Abla baca tütüyordu vallahi.
Tütüyor. Ocak var.
Tüter. Allah hiçbir zaman eksik etmesin. Devamlı bacalar tütsün.
Amin. Amin, amin.
Ne yapıyoruz annem?
Bizim buranın yöresine ait arabaşı yapıyoruz biz.
Arabaşı.
Evet. Ama bizimki mısır unlu.
Arabaşını bir saniye ya, arabaşını Yozgatlılar yapar.
Onlarınki farklı, bizimki farklı.
Nasıl farklı?
Yani mesela biz
Şimdi Muğla'nın arabaşı nasıl oluyor?
aslında bu Denizli tavasının. Biz ben oralı olduğumdan.
Ne? Denizli Tavas mı?
Evet, ben oralı.
Allah Allah.
Bu tencerenin içinde üç kilo soğan var abi.
üç kilo soğan var.
Evet, bir tane horoz.
Bir tane horoz.
Evet, önce soğanı güzel haşlıyor suda.
Evet.
Böyle püre haline geliyor soğan.
Evet.
Ondan sonra etinden kavuruyorsun tereyağlı.
Evet.
Sonra salçasını koyuyorsun. İsteğe göre acı biberine.
Ya ben şimdi arabaşında horozu ilk defa duydum ya.
Evet, biz horozla tavuk mesela.
Yoz, hayır, Yozgatlılar normal hamurdan yapıyor.
Yok, bu suyu bak onun. Bak hamuru senin arkanda hamuru.
Aa. Ha bir dakika.
Bu suyu.
Bu arabaşının suyu mu?
Suyu, evet.
Sadece suyu.
Suyu.
Şimdi Muğla Gökbel köyünün arabaşı diyorsun ki bir, öncelikle horoz olacak.
Evet. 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 Evet, horoz, tavuk ikisi farklı.
üç kilo soğan olacak.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Suyu kaç saat kaynayacak?
Suyu bunun bir saat daha kaynaması gerekiyor.
Başka ne var onun içinde abla?
Horoz, salça, bir de toz biber koyuyoruz içine.
Horoz, salça, toz biber, üç kilo soğan, bir tane horoz.
Soğan. Evet. Evet.
Ondan sonra su,
Salça, su.
salça, su.
Evet.
Kaç dakika kaynayacak annem bu?
Bu bir saat daha olması gerekiyor. Bir saat oldu zaten, kaynamaya başlıyor.
Bir saat kaynayacak. Sonra bir de bunun ateşi çamdan olacak.
Sonra evet, cam, zeytin böyle.
Doğru mu? İkisinden olacak. Başka yakmayız diyorsun.
Evet, evet.
Evet değerli dostlarımız. Sadece çam ve zeytin yakıyorlar. Zaten zeytinleri de ekrana getireceğiz. Bölge aynı zamanda da çok ciddi manada arıcılık ve zeytincilik de yapılıyor.
Evet.
Kapat anneciğim onu diyoruz.
Şurada da hamuru var. Bizim Yozgatlılar buğday unundan yaparız.
Evet.
Biz mısır ununu yaparız bunu.
Mısır unundan.
Evet.
Eyvallah. Ha, mısır unundan yaparız diyorsun bizim Arapaş'ın.
Mısır. Evet, mısır ununu bu bak, keki.
Şimdi bu nasıl olacak annem? O birazdan kaynayacak.
Bunu bunu böyle bıçakla dilim dilim yapacağız.
Tamam.
Herkes tabağını birer tane, ikişer tane.
Alacak.
Ondan sonra kızım için
Bu ne zaman hazır olacak?
ben siz tadımlık veririm biraz sonra. Az daha olması gerek.
Ya, tam pişsin.
Ha, tamam.
Yok olsun. Değerli dostlarımız, tenceremiz kaynıyor. Şimdi güzel görüntülerle baş başa bırakıyoruz. İsim ne annem?
Zennur Aslan Pay.
Zennur Aslan Pay.
Pay. Evet.
Değerli dostlar, gökyüzünden eksik olmasın ayımız.
Bir tanedir Muğla Gökbel köyünde Zennur.
Aslan pay.
Doğru mu?
Doğru.
Payımız diyoruz efendim.
İnşallah alın.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Şimdi biz şöyle bir dolaşacağız. Güzel görüntülerle sizleri baş başa bırakıyorum.
Tamam.
Sonra annem o e, neyden kestim dedin anne?
Mısır unu bu.
Mısır unundan kestiği arabaşı e, hamuruna, doğru mu?
Evet.
E, buradaki horozu olan içinde üç kilo soğanı olan, salçası olan, efendim biraz da marmelatı olan, onunla ikisini buluşturacak. Ne yapacağız? Muğla usulü, Dalyan usulü, Gökbelköy usulü arabaşı yemiş olacağız efendim.
Arabaşı.
Evet değerli dostlarımız, şu anda arabaşı için hamurumuz kesiliyor, doğru mu anne?
Evet.
Evet, baklava şeklinde, kare şeklinde gördüğünüz gibi kesiyoruz değerli dostlarımız. Kestik.
Burayı.
Şöyle alıyoruz, tabağa koyduk. Bir dilim yeterli.
Evet.
Evet anneciğim. Değerli dostlar, gördüğünüz gibi kesildi. Muhteşem de bir manzara var.
Eray kızıl ekşiyi getir.
Evet, kızıl ekşiyi getir bakalım. Değerli dostlar. Oh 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 oh.
Bak bu koyulu soğandan bunun bak. Hiç başka bir şey yok içinde.
Ney var?
Kuru soğan içindeki.
Horoz.
Evet, hiç soğanın bak bir tanesi bile görükmüyor.
Eyvallah, gözükmüyor anneciğim.
Evet. Şu toz biberi acı.
Toz biber. Ziya abiyi çağırın abi.
Kendi toz biberi.
Ziya abi gelsin. Ziya abi gelsin. Kaşığını alsın gelsin Ziya abi. Getir. O ne annem?
Bu, biz bunu turunç deriz, kızıl ekşi.
Getir bakalım.
Asıl lezzeti de bu veriyor bunu bak.
Evet.
Şu turunç.
Turunç.
Evet, limon değil bu.
Evet.
Turunç.
Kızıl ekşi dediğimiz.
Evet.
Evet. Döktük.
Böyle. Ondan sonra yiyorsun bunu.
Şimdi efendim hamurumuz orada.
Evet.
Biberimiz orada.
Evet.
Turuncumuz orada.
Evet.
Horozumuz orada.
Evet.
üç kilo soğanımız orada.
Evet. Hep.
Salçamız orada.
Evet.
Tabağımız burada.
Evet.
Kaşığımız burada.
Evet.
Sana aşığımız burada. Kaç yıllık evlisin?
yirmi dokuz.
yirmi dokuz yıllık. Yaklaş Ziya abi. Evet Ziya abi. Şu anda Arabaşı hazır. Sen bu adamı arabaşıyla mı devamlı besledin?
Hamurunu yedirmeyiz. Arabaşı yediriyoruz, şeker var.
Öyle mi?
Evet.
Lan suyunu mu içiyor?
Evet.
Oo, hadi bakalım, buyur abiciğim. Buyur bakayım Ziya abi. Test et bakalım yenge.
Sen test ettin mi önce?
Yo, sen içeceksin.
Temiz kaşık var.
Niye önce?
Ya Allah bismillah. Hadi bakalım. Evet değerli dostlar. Horozlu, turunçlu arabaşı. Ya Allah bismillah. Nasıl oldu abi?
Oh, acı.
Güzel mi abi?
Acılı.
Ee, hayat bazen tatlı, bazen acı.
Bazen de acı.
Doğru mu abi?
Evet.
Ya da bazen acı, bazen tatlı. Evi yapmışsın güzel yere beş katlı.
Evet.
Eyvallah. Çocuğu da inşallah ev verirsin, mürüvvetini görürsün diyoruz.
Evet. İnşallah. İnşallah.
Değerli dostlar, bu güzel ailemize çok çok teşekkür ediyoruz. Yolunuzu değerli dostlar Dalyan'a düşürürseniz, köyümüzü bir kez daha tekrarlıyoruz.
Kışla Mahallesi, Gökbelköy.
Kışla mahallesine gelirseniz canınız böyle arabaşı çekecekse önceden rezerve gideceksiniz. Doğru mu?
Evet.
Evet değerli dostlar, bu güzel lezzette sizleri baş başa bırakıyoruz. Yolumuza devam ediyoruz.
Evet değerli izleyicilerimiz, bu gördüğünüz kardeşimiz gördüğünüz gibi yeşil mavi karışımlı bir gözlü. Nereli efendim? Muğla özlü diyoruz. Bizi böyle bindirdi tekneye. Dediler ki buraya gelmişken dediler bu sazlığı ve bu kaya mezarlığını görmeden olmaz dediler. Selamünaleyküm genç kardeşim.
Aleykümselam.
Sen bu mesleği niye tercih ettin?
Baba mesleği.
Öyle mi?
Evet. Babam.
Babaya da dededen mi kaldı?
Hayır, babam kendi edinmiş, babadan bana kaldı.
Senden evlada kalacak mı?
İnşallah.
İnşallah. Seviyorsun bu işi.
<laughs> Tabii seviyorum.
Eyvallah. Nedir kardeşim şu arkada gördüklerimiz?
Burası kral mezarları. Burada Likya İmparatorluğu yaşamış daha önce. Buranın yerleşim yeri hemen şu dağın güneye bakan kısmında. Burada sadece mezarlar var. En büyük mezar Kaunos'un mezarı. O dönemlerde evet yarım kalan mezar.
Şu büyük olan. Evet. Evet.
Kaunos'un bir kızı ve bir oğlu oluyor. Bunlar yaşla ilerledikçe, çocuklar büyüdükçe kız kardeşi Biblis, erkek kardeşi Miletos'a aşık oluyor. Daha sonra, evet aşk hikayesi.
Evet. Bir aşk hikayesi yani.
Daha sonra tabii bu kralın kulağına gidiyor. Halk tarafından da ciddi tepki görüyor. Kral ne yapsa da oğlunu ayıramıyor. Daha sonra Miletos'u yani oğlunu o ülkesinden sürgüne gönderiyor. Miletos da bu iklimi sevecek olacak ki çok uzağa gitmiyor. Miletos Aydın Antik kentini kuruyor. Aydın'a gidip daha sonra burada kalan Biblis'i yani kız kardeş Köyceğiz Göl tarafında gideceğinizde göreceğiniz dağın zirvesinden arık gibi bir silüet var. Biblis'in oraya her gün çıkıp ağladığı söyleniyor. Artık o kadar çok ağlamış ki gözyaşları arık oluşturmuş. Daha sonra Biblis bu aşk acısına dayanamayıp kendini oradan intihar ediyor. Bunun haberini alan Miletos yani erkek kardeş bu duruma çok fazla öfkeleniyor. Neden ölümüne sebep oldun, neden yanıma göndermedin deyip ordusuyla geliyor, yakıp yıkıyor. Burada başlarda zengin halk kaçıyor, fakir halk da balıkçılık yaparak geçimini sürdürmeye devam ediyor. Fakat gördüğünüz gibi her yer sazlık. Plaja gidene kadar sekiz kilometre sadece sazlık var. Sazlık demek sivrisinek yuvası. Sivrisinek yuvasından dolayı çok fazla sıtmadan ölüm meydana geliyor. Fakir halk da ülkeyi terk etmek zorunda kalıyor.
Eyvallah. Bunlar şimdi mezarlar.
Evet.
Var mı orada gerçekten?
iki bin dört yüz yıllık bir geçmişi var mezarların. Mezarların içinde şu an hiçbir şey yok.
Evet. Peki buraya gelenler oraya çıkabiliyor mu? Oraya bir tur düzenleniyor mu? Yoksa buradan mı görüyorlar sadece?
Ee, bin dokuz yüz yılların sonu gibi turizm açılmış fakat iki yıl içerisinde sonlandırılmış. Bunun sebebi de iki bin dört yüz yıl boyunca tüm sütunlar sağlam bir haldeymiş, görebilirsiniz. Turizm açıldıktan iki yıl içerisinde sütunların çoğu yıkılmış. İnsanlar oraya çıkıp sprey boyalarla işte aşklarını yazmışlar. Kralın mezarına geldim bir taş parçası alayım deyip talan ettikleri için turizmi sonlandırıyorlar. Altında yedi yirmi dört bekçi bekliyor. Oraya çıkmak da kesinlikle yasak.
Sadece buradan seyredebiliyorsun.
Sadece karşıdan bakabiliyoruz artık, en temizi bu.
Eyvallah. Yolu peki Dalyan'a düşenler burada bu tekne turuna mutlaka katılmaları lazım değil mi?
Tabii ki.
Bu sazlığı görmeleri lazım, kaya mezarları görmeleri lazım.
Evet.
Bu eşsiz doğada bir tur atıp yoluna devam etmesi lazım diyoruz.
Tabii kesinlikle doğadan parça.
Eyvallah. Değerli dostlar, bu kardeşimizi de ne yapıyoruz?
Dalyan'ın en yakışıklı adayı seçiyoruz. Daha yakışıklı ben varım diyorsa bir dahaki...
En yakışıklı kaptanı.
Ah, o doğru. En yakışıklı kaptanı seçiyoruz.
Evet. Evet.
Sempatik kaptanı Sabri abi seçiyoruz.
Hı hı.
Bakalım ondan sonra hangi kaptan denk gelecek bakacağız diyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Yolunuzu Muğla'ya düşürürseniz Dalyan'a geliyorsunuz. Kardeşimin de anlattığı gibi burada güzel bir tekne turu yapıyorsunuz. Orada çok güzel çay içmeye de çay bahçeleri var. Çayınızı yudumluyorsunuz. Yolunuza devam ediyorsunuz. Şimdi eşsiz güzellikleriyle, manzarasıyla Ocak ayının son günlerinde çektiğimiz bu güzel görüntüleri ekrana getiriyoruz efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.